Evet, diyor ki bize altıgen şekli bölünen sayıyı, evet beşgen bölen sayıyı, evet kare ise bölümü ifade etmektedir. Yani arkadaşlar burayı buraya böldüğümüzde A'yı buluyoruz. Geometrik şekillerin içerisine sayıların her biri düzgün altıgenlere, yani bölünenlere arkadaşlar. E, bu sayılar ise düzgün beşgenlere yazılacaktır. A ve B karelerin içine yazılacak sayıların çarpımı. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Biz e, şu altıgenlerin içerisine yazdığımız sayılar neler? dokuz üzeri iki. Hatta onları şöyle yazalım her birini. Bu üçün karesinin karesi ne yapar? üç üzeri dört. Bu üç üzeri üç üzeri üçten üstün üstünden üç üzeri dokuz. Bu üç üzeri dört üzeri dörtten üç üzeri on altı yapar. Buralara bakalım. Ee, bu ne yapıyor? üç üzeri üçün eksi ikinci kuvveti, yani üç üzeri eksi altı. Bu üç üzeri dördün eksi üçüncü kuvveti üç üzeri eksi on iki. dokuz üzeri dörtte üç üzeri ikinin dördüncü kuvveti, yani üç üzeri sekiz arkadaşlar. Bunları ilk önce bulduk. Peki arkadaşlar şöyle düşünelim. Ee, bu x sayımız olsun, bu da y olsun. Biz x'i y'ye böldüğümüzde neyi buluyoruz? A'yı. Peki buna K diyelim, buna da L diyelim arkadaşlar. K'yı L'ye böldüğümüzde neyi buluruz? B'yi buluruz. Peki o zaman bu bize A çarpı B'yi vermiş ya, A ve B'nin içine yazılacak sayılar. O halde A ve B'nin çarpımı aynı zamanda bunların da çarpımıdır arkadaşlar. Yani X bölü Y ile K bölü L'nin çarpımı bize neyi verir? A çarpı B'yi verir. A çarpı neyi verecek? B'yi verecek. Peki şunu da değerlendirelim. Buraya da M, N diyelim. M'nin N'ye bölümü C'yi veriyor. O halde M bölü N, C demek. Buraya yazarsam, buraya da yazdığımda arkadaşlar ne olacaktır? Bu eşitlik sağlanacaktır. Biz burada M, X ve K'nın arkadaşlar, yani düzgün altıgenlerin içine yazılacak sayıların çarpımı. Neler onlar? Bunlar arkadaşlar. Çarptığımızda ne yapar? Üstler toplanır. on altı, dokuz daha yirmi beş, yirmi dokuz. Şurası arkadaşlar ne yapıyor? üç üzeri yirmi dokuz. Peki N, Y ve L ne yapar? Yani düzgün beşgenlerin içerisine yazılacak olanlar bunların çarpımı kadar. Bunların çarpımı nedir? Eksi on sekiz, sekiz daha üç üzeri eksi ondur. Birbirine böldüğümüzde ne yapacak? Bu artı olarak yukarıya gidiyor. üç üzeri otuz dokuz yapıyor A, B ve C'nin çarpımı. Peki A ile B'nin çarpımı kaç? üç üzeri on yedi. üç üzeri on yediyi kaçla çarparsam üç üzeri otuz dokuz yapar? Ee, arkadaşlar otuz dokuzdan on yediyi çıkartalım, kaç yapıyor? yirmi iki değil mi? Sağlamasını yapalım bakalım. Tabanlar aynı. Üstleri topladığımızda ne yapar?
Ee, buradan üç üzeri otuz dokuz yapar. Demek ki arkadaşlar cevabımız üç üzeri yirmi iki oluyor. Bakıyoruz seçeneklerde yok. Ee, bu dokuzun kuvveti olabilir mi diye kontrol edelim. Bunu yirmi iki, iki ve on birin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Evet, dokuz üzeri on bir oldu. Bakıyoruz seçeneklerde var mı? Var. O halde doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.